Değerli izleyenler, Bandırma Gazeteciler Cemiyeti'nde değerli bir konuğumuz var. Oyuncu Sayın Meriç Başaran bizlerle birlikte. Meriç Hanım hoş geldiniz, nasılsınız?
Çok iyiyim, hoş gördüm. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun.
İyisiniz? Ama ne güzel, sağ olalım, sağlıklı olalım.
Önemli olan sağlık, her şeyin başı.
Aynen, aynen. Önder diyeceğim. Önder Bey, ha canımsın.
Lütfen öyle deyin, çok memnun olurum. Evet.
Annenin çok sevdiği bir insansın.
Sağ olun, sağ olun. Biz onu çok seviyoruz.
Çok emeğin geçti bize, sağ olasın.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Buyur canım.
Kısa bir özgeçmiş rica ediyorum. Herkesi tanıyor ama kendi cümlelerinize bir özgeçmiş rica ediyorum.
Olur olur tabii. Doğum tarihi istiyor musun?
<laughs> Size bağlı. <laughs> Siz bilirsiniz.
<laughs> Ha? Ya hiç ben, hiç o taraflarda değilim.
<laughs>
Ne saat kullandım, ne takvim kullandım.
O zaman doğum tarihi söylemiyoruz.
Hiç yok canım, söyleyelim ne olacak ki?
Peki. <laughs> Evet.
45 doğumluyum. 1945 İstanbul Fatih doğumluyum. Tüm genç kızlığım Fatih'te geçti.
Evet.
Sanat hayatına da annemin beni teşvikiyle Muhsin Ertuğrul çok yakınıydı annemin. Böyle annemin teşvikiyle, modern kadın tabii, senden dedi olsa olsa oyuncu olur. Ben seni dedim <laughs> Muhsin Bey'e götüreyim.
Evet.
Çok o gör yani ilk yeteneğimi annem keşfetti benim.
Evet.
Her şeyim de annem zaten. Canım benim bir tane.
Muhsin Ertuğrul nasıl bir sanatçıydı Muhsin Ertuğrul?
Muhsin Bey sert görünümlü fakat son derece iç dünyasında hassas, naif, çok disiplinli. 2 yıl ben şehir tiyatrolarında kurs gördüm. Ondan sonra Allah rahmet eylesin. Ufak tefek de rollere gidiyordum. Ayrıca Memduh Ünlen de tanıştırdı annem. O da çok yakın arkadaşıydı. Orada Tevfik abi, Tevfik Bilge.
Evet, Bilge. Evet, evet, evet.
Hı hı. O gitmiş Muammer Bey'e, Allah rahmet eylesin ikisine de. Demiş böyle böyle biri var, çok yetenekli. O arada da işte Belkıs rolü açıkta, onu arıyorlar. 61 yılında Lüks Hayat Operetiyle merhaba dedik. Kaç yılındayız şimdi? Ben de gene <laughs> ben de takvim yok.
<laughs> 2022'ye girdik.
Saat kullanmam hiç.
Evet, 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 evet.
Hiç rakamlarla işim yok. Matematiğim de çok kötüydü zaten. Hiç, hiç işim yok.
Evet. O günden beri sanat yaşamının içindesiniz.
Evet canım. İçindeyim, içindeyim. 11 sene profesyonel olarak dublaj yaptım. Sinema. Ama benim için her zaman en ön planda tiyatro.
Evet.
Tiyatro, tiyatro.
İstanbul Tiyatrosu'nu ben gençlik yıllarımda izlemiştim.
Hı.
Çok da ünlü bir tiyatroydu değil mi o yıllar?
O tabii canım, kimler yok.
Toto Karaca'yı izlemiştim ben hatırlıyorum.
Kimler yoktu ki?
Kimler yoktu siz daha iyi biliyorsunuz.
Toto Karaca, Ali Sururi, Alev Sururi, Muzaffer Hepgüler, İlhan Daner.
Evet. İlhan Daner orada mı? İlhan Daner tabii ki.
Tabii canım, Müjdat.
Evet.
Bir şeyde Müjdat kısa da olsa iki oyun mu oynamıştı, ne yapmıştı galiba.
Müjdat Gezen.
Evet evet öyle ama kimler geçmedi oradan. Onlar Kendine münhasır okul.
Evet.
Farklı okullar onlar. Yani oradan inan mezun olmak çok başka bir şey. Tuluat tiyatroda en zor şeydir. Tuluatçı oyuncunun, yani şimdi birden şey falan çıkınca Toto Karaca falan, çok zeki olması gerekir. Asla ve de asla kafası biraz daha geriden <laughs> işleyen oyuncunun yapacağı iş değil.
Kıvrak bir zekayı.
Kıvrak bir zeka. Anında bir şey unutursun, bir replik unutursun. Hemen onun yerine onu koyarsın. Hiç unutmuyorum, Kartoroz diye bir oyun oynuyorduk. Aziz Basmacı, Kenan Büke, Saadettin Erbil. Saadettin abi diyecek ki karşıma işte avukat çıkarsanız bu iş çözülmez. Çok Arap saçına döndü falan diyecek. Trak deriz biz tiyatroda. Trak geldi, yok.
Unuttu.
Yok, böyle bakıyor. Çok da severdim. Çok da iyi bir aktördü. Ne o dedim, içinden çıkamadınız galiba bu işin dedim. Size bir avukat gerekli. Yani bu farklı bir şey anında.
Evet, evet.
O tabii ki anında hatırladı, rengi düzeldi.
Hatırlatmak istiyorsunuz. Evet.
Çıktık kuliste beni bir öpüşü var. Dedi işte tamam ya, adam olacak çocuk belli oluyor. <laughs> Gençtim, çok gençtim.
Sonra filmler başladı. İlk film Memduhin'le miydi?
İlk film Memduh Ünlü.
Biraz anlatır mısınız? Hangi filmdi, nasıl?
Ya o figürasyon. Oturuyorum, abim şeyini yapıyor, onun asistanlığını yapıyor. Göksel Arsoy, Boş Yuva, Fatma Girik. Göksel işte oraya geliyor misafir falan. Birinin dedi kahve getirmesi <laughs> lazım dedi. Şu kahveyi de sen getir dedi Meriç dedi bana Memduh abi.
Evet, evet.
Allah gani gani rahmet eylesin. Çok emeği var üstümüzde, abimde özellikle.
Evet.
Öyle başladı.
Evet.
Ben tiyatroyu hep bir ek iş olarak, pardon sinemayı hep ek iş olarak gördüm.
Sinemayı.
Doğrusunu söylemek gerekirse de kamerayı pek sevmedim. Kaynaşamadım ben kamerayla. Çünkü tiyatrodaki gibi özgürlüğün yok. Özgürlüğün kısıtlı. Bir başkasına muhtaçsın sinemada. Yönetmenin var. Yönetmenin ne derse odur. Olmadı baştan tekrar. Ya ilk yaptığını asla tekrarlayamazsın. 3 kere çektirir, 5 kere çektirir, gene o ilk yaptığını koyar şeye. Tiyatroda bu yok. Tiyatroda yönetmenin işi oyun çıkana kadar. Perde açıldı mı orada sensin. Bir de tiyatronun yapbozu yok.
Evet. Bir canlı sıcaklığı var ama değil mi?
Tiyatroda. Canlı sıcaklığı, insanla, izleyiciyle nefes nefesesin, gönül gönülesin. Seni çok beğenirse eğer 5-6 dakikada sahneye çıkmamışsan çıkar çıkmaz ha geldi geldi der. Onu duydun mu oyuncunun keyfine diyecek yoktur. Yani bak bekliyor çıkayım sahneye diye.
Evet.
Tiyatro özgürlük, tiyatro can, tiyatro iyileştirir, tiyatro nefes, soluk, disiplin, en başta disiplin.
Yani onun için sinemayı tabii ki sevdiğim işler oldu, yaptım, ettim ama onu hep böyle bir ek iş gibi gördüm.
Ek iş gibi gördünüz. Evet.
Tabii. Dublaj başka.
Evet.
İnan ondan daha çok zevk alırdım. O kamera beni, kamera deyince bakıyorum. <laughs> Çetin de, Çetin de değil mi?
Evet.
Ben atarım isimleri de.
<laughs> Benim Zeki.
<laughs> Evet. Zeki, Zeki tamam.
Evet.
Zeki de şimdi beni mesela o kamera falan var ya böyle ay aman diyorum böyle <laughs> diyorum. Biraz işin şakası olsun.
Tiyatroda aynı oyun bile olsa her akşamı oynanan oyun farklıdır derler.
Tabii ki.
Aynı oyun olsa bile.
Tabii ki eğer bir Brecht oynamıyorsan, ne bileyim bir Shakespeare oynamıyorsan, yani normal vaudeville oynuyorsan, normal bir tiyatro oyunu oynuyorsan her akşam tabii ki yani o oyunu sen büyütürsün. O artık oyuncunun yeteneğine kalmış bir şey.
Evet, evet. Evet.
Onu sen beslersin. Mesela derler ki ilk gece biz çoğunlukla hep dostlarımızı, arkadaşlarımızı toplarız oyuna. Seyirci pek almayız. Arkadaşlarımız işte seyreder, gelir, eder, oyun oturur. Öyle deriz, oyun otursun bir daha gelin. Tekrar gel, ay oyun nereye gitmiş derler. Yani no ne güzel.
Evet.
Öyledir yani. Her akşam farklı bir şey görebilirsin.
Evet. Sonra sinema filmleri oldu tabii. Piyano Piyano Bacaksız.
He, evet.
Tunç Başaran abimizi rahmetle anıyoruz. Çok sevdiğimiz bir değerli bir sanatçıydı. Onu da geçtiğimiz günlerde mezarını ziyaret ettiğinizi biliyorum. Piyano Piyano Bacaksız nasıl bir filmdi?
O abimin en çok sevdiği filmdi. Onu Uçurtmadan daha çok severdi.
Evet.
Çok naif bir filmdi. Abimin zaten tüm filmleri sevgi üstüne kurulu.
Evet.
Şeyi de zaten kızım Pelin'im bir tanem benim. O seçti. Ölümsüz olan sadece sevgidir. Mezarına olan yazıyı.
Evet, evet.
Sevgi, dünya standardında bir yönetmendi benim abim. Abim diye söylemiyorum. Yani bunu bir, şimdi abi diye anlatmayayım. Abiliği farklı bir şey ama insan olarak, yönetmen olarak muhteşem bir insandı.
Evet, evet.
Ne sohbetinin tadına doyabilirsin. Fevkalade bir entelektüeldi. Gerçek bir entelektüeldi yani.
Doğru. Doğru.
Elinden kitap hiç düşmez. Her konuda oturup konuşabilirsin.
O filmde
Öyle bir de çok zor kardeş acısı.
çok zor, çok zor değil mi?
Çok zor. Bildiğin gibi falan değil.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Oradan bakıyorlar bize de diyorlar ki sizin işiniz burada daha zor.
Evet.
Ben diyorum gidene huzur, kalan düşünsün.
Evet, evet. Evet, evet.
Bunu çok samimi söylüyorum Önderciğim.
Evet. Doğru, doğru. O filmde Ulviye karakteriydi, değil mi?
Ulviye, ha ha ha, evet.
Ulviye. Evet.
Gel dedi bu biraz dedi, hep o bana öyle takılırdı. Biraz dedi hareketli, biraz amiyane tabirle edepsiz bir kadın bu dedi. <laughs>
<laughs> Evet.
Ondan sonra sen dedi bunu dedi iyi kıvırırsın, güzel bir şey girer araya dedi. Biraz komedisi de var dedi. Baş üstüne tabii sen söylediğinde biz hayır mı diyeceğiz.
Evet, evet. Evet. Çok güzel filmdi. Bir burada da program yapılmıştı biliyorsunuz.
Evet. Gelmiştik ya.
Var, siz de buradaydınız biliyorum.
Gelmiştik evet.
Evet. 1996 yılında 33. Antalya Film Festivali'nde en iyi yardımcı kadın oyuncu seçiliyorsunuz.
Evet, bir altın portakal oradan nasip oldu.
Evet. Sen de Gitme filmin adı.
Sen de gitme Triandafil.
Yine Tunç Başaran yönetmen değil mi?
Tabii tabii.
Nasıl bir filmdi? Anlatır mısınız onu?
O da çok özel bir filmdi. Şanssızlığı yanlış zamanda vizyona girmesi oldu. Pek bir şey yapmadı. Onun şöyle bir hikayesi var bende. Pek şey yapmadı ne demekse işte yani pek iş yapmadı demek istedim.
Evet.
<laughs> Çok konuşunca sıkılıyorum da.
Evet.
<laughs> Hiperaktifim ben.
Estağfurullah.
Ay kusura bakmayın ne olur.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah.
Hepiniz çok güzel insanlarsınız, harikasınız.
Estağfurullah. Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz.
Vallahi çok samimi söylüyorum bunu, içten söylüyorum.
Evet, evet. Sağ olun.
Ben oynamıyordum ki o rolü. Bana Meriç demeyin demiş. Ben demiş sarışın, mavi gözlü demiş bir Rum kadınına yakın, yani böyle beyaz tenli, sarışın, mavi gözlü bir kadın arıyorum demiş. Rahmetli oldu Fatoş Sezer. Allah rahmet eylesin.
Evet.
Onunla anlaşmışlar. Ondan sonra Fatoş saçlar da buraya kadar sapsarı. Rahmet istedi. O abime söylemeden, sormadan, izin almadan saçları kestirmiş. Ay işte yönetmene sormadan böyle bir şey yapılır mı?
Evet.
Kovuldun demiş o da. 3 gün var. 3 günde hazırlandım ben oraya. Fransızcasını ezberlemek dahil.
Rolün adı neydi karakter?
Karakter Theodora.
Daha doğru.
Theodora, Fikret Hakan'la karı koca oynadık orada.
Evet.
3 gün olunca sıkışınca tabii çekim mekim bilmem ne.
Evet.
İmdat Meriç. <laughs>
<laughs> Evet. Evet.
Ne oldu?
Evet.
Bir mavi lens taktık. Saçları da sarıya boyattık. İşte mavi gözlü. <laughs> Sarışın bir kadın yani.
Evet.
Önemli olan o değil. Tiyatrodan geldiğim için ezber çok bende. Rahat ezberim var.
Evet.
Çok, çok. Onun için pek bir sıkıntı çekmedim. Fransızca telaffuzum da gala gecesi Atilla Dorsay sordu abime. Herhalde Meriç Hanım Fransızca biliyordu dedi.
Evet.
Hiç unutmuyor onu da hep söylerdi, Allah rahmet eylesin. Yo sadece taklit yaptım <laughs> dedim ben de yani
Evet, canım.
ne olacak ki biz tiyatrocusun yani.
Evet.
Öyle dersin böyle dersin. İşte bu kadar.
Şiirleriniz var galiba. Şiirde beslenen bir
Genç kızlık zamanında Yelpaze Mecmuası vardı. O zamanlar yazardım, gönderirdim, yayınlanırdı, çok sevinirdim.
Yelpaze var. Evet, evet, evet.
O beste Cem'in.
Hmm. Bu son olsun.
4 kuplesi benim onun, evet.
Öyle mi? Bu son olsun.
Tabii tabii, tabii. Doğarken ağladı insan, bu son olsun, bu son. Tıkandım çıkmıyor dedi.
Hiç unutmuyorum, Kazancı Yokuşu'nda oturuyorduk o zaman.
Evet, evet.
İşte yapıyor, o da nota bilmeden bestelerdi. Notası yoktu Cem'in. Nota bilmezdi.
Evet. Evet.
Meriç tıkandım, buraya laf söz çıkmıyor, buraya söz çıkmıyor, vurucu bir şey çıkmıyor. Nedir dedim, başına işte okudu bana.
Devamını siz getirdiniz.
Çocuğuna devamlı ben getirdim. Doğarken ağladı insan dedim. Yani işte bu son olsun.
Evet, çok güzel.
Hakikaten ağlamasın artık insanoğlu. Öyle çıktı o da.
Çok hoş bir besteydi ama hala zevkle dinliyorum ben onu.
Evet. Evet, evet, evet.
Evet. Çağdaş Sinema Oyuncuları Derneği üyesisiniz değil mi?
Tamam. Ha. Yok artık değilim.
Değil misiniz? Çato.
Hiçbir yere tabi değilim. Ben özgürüm. <laughs> Orayı denedim, burayı denedim. Yok, değilim.
Evet.
Değilim. Ama Çağdaş Sinema Oyuncuları Derneği'nde yıllarca üyeydim. Şu anda biraz dağıldık, ettik. Kapattım yani o şeyleri.
Evet.
Bir yere şey değilim.
Dünya sinemasından ve Türk sinemasından beğendiğiniz aktörler.
O kadar çok ki.
Çok.
Tabii dünya standardında oyuncularımız var bizim. Say say bitmez. Şimdi üçünü söylesem 15'i küsecek.
Hmm.
Hepsi tanıdığım, sevdiğim insanlar.
Evet, evet.
Dünya standardında oyuncularımız var. Al Pacino hastasıyım.
Al Pacino, Al Pacino.
Tabii.
Evet.
Ondan sonra ne hiçbir şey gelmiyor aklıma şu anda. Öyle küt diye sorarsan gelmez.
Tamam. <laughs> Geç.
<laughs> Şaka söylüyorum ya.
<laughs> Yok yok, geçtik onu. Tamam.
Yok yok, Robert De Niro, Al Pacino saymakla bitmez.
<laughs> Evet. Çok fazla diyorsunuz.
Ya onun için Türk sinemasında da öyle.
Evet.
Bizim oyuncularımız Türk sinemasının şartlarından böylesine güzel eser, çok güzel filmlerimiz var. Verebiliyorlarsa şartlarımız çok kısıtlı. Yani bir Amerikan filminin, bir Avrupa'da çekilen filmlerin, bizim saatlerimiz 10, 12 saat, 14 saat, 15 saat çalışıyorsun zamanında günde. Ne yüz kalıyor, ne istek kalıyor, ne bir şey kalıyor.
Evet, evet. Evet.
Bu yok yani, onların standartları çok farklı. Onların standartlarında olsak biz var ya uçmuşuz gitmişiz.
Çok şey yapıyoruz.
Dünya standardında oyuncularımız var. Öyle böyle değil. Hiç olmazsa ikisini söyleyeyim. Bir Genco Erkal'ımız var, bir Haluk Bilginer'imiz var.
Genco Erkal.
Var oğlu var. Yenilerden de geliyor yani yavaş yavaş.
Yenilerden örneğin mankenden oyuncu olmaz derler ama Tunç abiye de sormuştum. Niye olmasın yetenekliyse demişti.
Doğru.
Örneğin Beren Saat, Kıvanç Tatlıtuğ, bunları nasıl buluyorsunuz?
Doğru. Doğru. Onları da yetenekli buluyorum. Kıvanç da kendini geliştirdi. Benim için önemli olan bir de tiyatrocu olduğum için kendi seslerinden oynayabilmeleri.
Evet, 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 evet.
Onlar o bakımdan çok başarılılar. Yeşilçam zamanında bu yoktu ki.
Evet, evet.
Yani Allah rahmet eylesin mesela Belgin Doruk oynar, Adalet Cimcoz konuşur.
Evet, evet.
Tarık Akan oynar, Mustafa konuşur. Altın Portakal'ı da bence bölmeleri lazım yani. Hani bence %50 oyuncu benim için kendi sesini kullanamayan oyuncu.
Evet.
%50 kayıp benim gözümde.
Yani vurguları, Türkçesi, diksiyonu, bunlar çok önemli şeyler.
Doğru. Doğru.
Çok. Onların hepsini tiyatrocular konuşurdu. Aklına gelen bütün starları, hepsini. Sonra sonra sesli çekim başladığı zaman zaten bir sürüsü döküldü.
Evet. Evet.
Kalanlar o şeyden geldim. Kıvanç'la Beren hakikaten yetenekliler bu konuda.
Yetenekli. Yönetmenlerden Memduh Ün'ü beğeniyorsunuz mutlaka. Yeni yönetmenleri falan takip edebiliyor musunuz?
Yeni yönetmenlerden Semih Kaplanoğlu.
Semih Kaplanoğlu.
O da çok özgün işler yapıyor. Onu çok beğeniyorum. Daha beğendiklerim de var. Şimdi gene gönül koyarlar falan.
Tabii hepsine giremeyiz. Gönül koymasınlar.
Ha, o Semih birden geldi aklıma. Onu söyledim yani. Osman Sınav var.
Osman Sınav.
Benim için çok önemli. Pek yeni yönetmenlerden değil ama muhteşem insanını çok.
Nuri Bilge Ceylan?
Bana şey geliyor. Ben o dünya önünde kalktı adamın, o başka. Ama demek ki ben anlamıyorum o kadar.
Evet.
Sıkılıyorum ben, seyredemiyorum.
Anlıyorum. Evet.
Seyredemiyorum. Yani bana bir sahneyi 15 dakikada seyrettirirsen ben darlanırım. O benim yapımdan gelen bir şey belki, mutlak ki çok değerli bir yönetmen. Hiçbir lafım yok.
Evet, evet.
Haddim de değil zaten bir şey söylemek. Ama bana olmuyor.
Pek hitap etmiyor bana diyorsunuz.
Bana olmuyor. Ben panik atak. <laughs> Panik atak ve hiperaktif bir kadınım. Ay öf, bitmedi. Nerede? Hani ay bir o uzakları seyredeyim dedim. Adam yürüdü, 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 yürüdü. Bir gel yürüyeceğin yere. Yani 15 dakika yürürse ben darlanıyorum. Yoksa çok çok iyi tabii ya. Deli misin?
Bugünkü Türk sinemasını genelde nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi gayet iyi, gayet iyi abi.
İyi gidiyorlar.
Gayet iyi gidiyorlar. Hiç lafım yok. Güzel gençler de var, geliyorlar. Onlara da hiç lafım yok. Severek yapacaksın işini yani.
Evet, yapacağız.
Hiç severek yapacaksın.
Tunç abiyle bir söyleşimizde demişti ki Önder bir gün Türk sineması mutlaka Oscar alacak dedi. Ben buna inanıyorum dedi. Hatta piyano piyano bacaksız artık Oscar'ın köşesinden döndü.
Canımın içi benim. Şeyde uçurtmada ilk Oscar aday adayı olan film o.
Ama dedi mutlaka uçurtma da öyle tabii. Evet, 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 evet.
Evet.
İnanıyorum dedi, göreceksin demişti.
İnşallah canım.
Saygıyla anıyorum. Mutlaka demişti Oscar alacak Türk sineması demişti.
O demişse olur.
Olur diyorsunuz.
İçine doğmuştur.
Evet. Evet.
Olur tabii, niye olmasın ki ya? Bizim onlardan ne eksiğimiz var, gözünü seveyim ya.
Evet. Evet, evet, evet.
Ya gerçekten yani o hele ki oyuncular adına son derece samimi söylüyorum bunu, hiç eksiğimiz yok.
Evet.
Çok yetenekli oyuncularımız var ya, çok. Çok.
Yeni projeler var galiba. Dün telefonda görüştüğümüzde Önder dedin, bir senaryo okuyorum dedin.
Ha evet.
İzleyebilecek miyiz yakında?
Ya hiç bilmiyorum. Benim filmlerin başına ne geliyor bilemiyorum. Ben 3 film oldu da.
Evet.
<laughs> Üçünü de izleyemedim.
Değil mi?
Üçü de yani o yapımcıya kalan bir şey yani, Arkası gelmiyor, arkası. Biz oynuyoruz, bitiyor.
Evet, evet.
Geçen sosyal medyada Hakan Gürtop çekmişti bir film. Çok da güzel. Annemin Zamanı diye bir Alzheimer'lı hasta oynadım. Ve çok yoruldum o filmde.
Evet, evet.
Çok yani ruhen yoruldum. <laughs> Yazdım sosyal medyada Hakan'a. Ya biz bir zamanlar bir film çekmiştik dedim. <laughs> 2 sene bitti.
Ne oldu?
Dediler ki Adana Film Festivali'ne yetiştiriyoruz. Oraya yetiştiriyoruz. Daha yetiştirecekler bir yerlere. Şimdi Kıbrıs'ta bir film çektik. O da çok güzel. Savaşın İki Yüzü diye. Onu Fox TV'de yayınlayacaklar.
Hmm.
Evet. 2 kere yani sene içinde 2 kere gösterilmek üzere anlaşma yapmışlar. Onu göreceğiz inşallah. <laughs> Ben göreceğim.
Bir karaktere girmek zor oluyor mu? Nasıl hazırlanıyorsunuz? Merak ediyorum çünkü.
Ben öyle fazla bir şeyim yok benim. Anlattım biraz önce de işte Altın Portakal aldığım şeye 3 günde hazırlan. Tamamen ezber. Ne yapalım, ne edelim. Bir karaktere girdiğin zaman kendi karakterinden bir şey mutlak katarsın. Kendi karakterinden bir şey bulmak zorundasın oyuncu olarak.
Hmm, hmm. Evet.
Şimdi ben bu sene 4 tane iş geldi, 2 tane film geldi. Şimdi bir tanesi çekiliyor. Çok sevdiğim bir arkadaşım oynuyor benim yerime. Bu kadın çıkmaz benden dedim.
Hmm.
Yani bunu diyebilmek de çok önemli.
Evet.
Yani onu sindiremiyorsan, eğer o elbise üstünde başkasının elbisesi gibi duruyorsa olmaz.
Başarılı olamazsın.
Sen içine sindiremiyorsan karşındakini inandıramazsın. Zaten inandıramazsın.
Evet.
Çok konuştum galiba.
Estağfurullah.
Hadi yeter mi?
Çok hoştu. Bitiriyorum.
<laughs> Espri yapıyorum.
Bitiriyorum.
Cansın, cansın.
<laughs> Sağ olun. Bitiriyorum.
Aha.
Zaten şöyle bitirmek istiyorum. Hiç unutamadığınız bir anı.
Aman çok.
Sinemada, tiyatroda çok vardır mutlaka. Pat diye sorunca da akla gelmez, haklısınız ama.
Hiç gelmez.
Evet.
Vallahi tiyatroda söyleyeyim. O geliyor galiba aklıma. Dur bakayım hangisiydi o? Mum Söndü. Gazanfer Özcan. Gönül Ülkü. Evet, Mum Söndü'de oynuyoruz işte. Ben Gazanfer'in sevgilisini oynuyorum. Lebibe. Adımda, kostüme falan. Mum Söndü zaten öyle.
Müthiş oyunculardı ama değil mi Gazanfer Bey?
Orada da tabii ki canım, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Evet, evet. Evet.
Tartışılmaz.
Evet.
Dedim ya işte Tulattı, şuydu, buydu.
Evet, evet.
Gazanfer Özcan şuradan sahnenin ucundan öbür ucuna yürüsün yeter zaten yani.
Yeterli, doğru, doğru.
Muhteşem. Feracem'i kaçacağız Gazanfer'le.
Evet.
Kaçacağız. Allah rahmet eylesin. Diyeceğim ki Feracem'i alayım geliyorum diyeceğim. Şeye gireceğim, kulise gireceğim. Oradan sonra Feracem'le çıkacağım. Öyle anlamsız bir şey söyledim ki. Şarabada faraş geliyorum dedim ya. Bu ne demek şarabada faraş? Şarabada faraş.
Efendim dedi, dedi. Tabii onun gözünü görür görmez kaçtım içeri ben.
İlginç.
Çıkamıyorum. Şaraba nerede, faraş nerede? <laughs>
Anlamsız bir şey.
Bir de aynı oyunda İlhan abi vardı. Allah rahmetler eylesin. O da şeyi oynuyordu böyle oturaklı, herkese hükmeden bir insan. Onun dediğinden çıkılmıyor. Aa bu hayat bana işte bir sunsun Lebibe. Aa bu hayat sunsun, onu getireceğim.
Evet, evet.
İçecek o şerbeti böyle iştahla. Oh, aa bu hayat diyecek. Biz Coca-Cola'nın içine tuz döktük böyle. Ve dinlendi o içinde bak.
Evet.
Tadı düşünebiliyor musun? Çok da severdim. Allah'ım onlar çok güzel insanlar. Hiçbirinin yerini dolmaz. Getirdim, buyurun efendim dedim. Aldı. Şimdi içiyor ama kaş göz gitti. Bir şey de yapamadı. İçer gibi yaptı tabii. Sonra içmedi o. Aa bu ya. Lebibi.
Yandı. <laughs> Evet.
İğrenç, iğrenç.
Evet.
O var işte.
Evet.
Başka bir şey gelmiyor aklıma. Sinemada hiç gelmiyor. Sinemada ne var ne yok. Vallahi şu anda gelmiyor.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sohbet oldu. Bizi kırmadınız, geldiniz. İyi ki varsınız.
Ne demek? Ne demek? Ne demek?
Siz Türk sinemasının, tiyatrosunun baş tacısınız bizler için, hepimiz için.
Estağfurullah, estağfurullah.
Gerçekten öyle.
Kenardan köşeden.
Sizinle gurur duyuyoruz.
Siz de iyi ki varsınız.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Biz tabii ki siz olmasanız bizler de iletişimimizi kuramayız. Değil mi insanlarımızla, hayranlarımızla?
Evet, doğru, doğru.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet değerli izleyenler, Türk tiyatrosunun ve sinemasının çok önemli oyuncularından Sayın Meriç Başaran'ı ağırladık bugün. Bir başka gün, bir başka konukla buluşmak üzere. Hoşçakalın.